Elon Musk'ın ipiyle kuyuya iner miydiniz? 11 Haziran'da New York Times, Elon Musk ve Mars takıntısı hakkında bir araştırma yayınladı. Bu makaleyi okuyup da Elon Musk'ı tanımayan herkes Tesla'nın Cybertruck'ına binip Mars'a gitmek için valizini hazırlar. O kadar etkileyici bir araştırma yani. İlgilenenler için linkini açıklamalara koydum. Elon Musk Mars konusunda tam anlamıyla takıntılı. Bunu sağda solda konuşmaktan ya da Twitter'da yazmaktan da hiç çekinmiyor. Geleceğimizi Mars'ta görüyor ve bunun acil bir mesele olduğunu düşünüyor. Biz hayat telaşı tutsaklarına garip gelse de Elon Musk Mars'a gitmeyi takıntılı bir şekilde kafasına koymuş. Bu takıntıyı öyle bir noktaya vardırmış ki yatırımlarını bu hedef için gereken ihtiyaçlara göre şekillendiriyormuş. Ya da en azından öyle bir izlenim veriyor. Artık siz neye inanırsanız. Mars valizinizi hazırlamadan önce biraz bekleyin. Elon Musk'ın ipiyle kuyuya inilip inilmeyeceğini anlamak için New York Times'ın incelediği belgelere hep birlikte bir bakalım. Mars'a gidebilmek için olmazsa olmaz olan roket şirketini şimdiden dünyanın en iyisi haline getirdi bile. Üstüne bir de tünel açma şirketi kurdu mu? Yetmedi, yapay et işine de el attı. Hedef odaklı çalışmak böyle bir şey olsa gerek. 53 yaşındaki Musk, SpaceX çalışanlarını Mars'ta bir şehir tasarlamaları için görevlendirmiş. Çalışanlar için heyecan verici olsa gerek. Bununla da yetinmemiş, başka bir ekip bu yapıların inşasında kullanılabilecek malzemeler dahil olmak üzere küçük kubbe habitatlarının planlarını yapıyormuş. Bu çalışmalar yetmiyormuş gibi konusunda uzman ayrı bir grup Mars'ın zorlu koşullarına karşı dayanıklı uzay giysileri üzerinde çalışıyormuş. Tıbbi bir ekip de insanların Mars'ta çocuk sahibi olup olamayacağını araştırıyormuş. Bunlar yetmez derseniz Musk'ın bir koloninin kurulmasına yardımcı olmak için sperm bağışında bulunmayı teklif ettiği bile söyleniyor. Hayatın çok gezegenli hale getirilmesi konusunda büyük bir aciliyet olduğunu her fırsatta dile getiren çılgın girişimci Mars'ta ölmeyi bile planlıyormuş. Musk bu iddiaların bir kısmını yalanlasa da SpaceX'in bu konularda çalıştığı genel olarak kabul ediliyor. New York Times'ın raporuna göre Mars'a gitmeyi engelleyecek her sorunun yanıtı Elon Musk'ın kafasında var. Mars'ın soğuk olduğunu söyleyenlere gezegende yapay güneşler yaparak bu sorunu çözeceğini, Mars koşullarının insan yaşamı için imkansız olduğunu söyleyenlere kubbeli kolonilerin bu sorun için ideal bir çözüm olduğunu, gıda yetiştirmenin mümkün olmadığını söyleyenlere genetiği değiştirilmiş besinlerin çoktan üretildiğini, Dünyadan Mars'a bu kadar malzeme götürmenin imkansız olduğunu söyleyenlere yeni gemisinin tüm malzemeyi taşıyabilecek boyutta olacağını, Nuh'un gemisi misali bu sorunu çözeceğini, koloninin yönetim problemlerini çözmenin zor olduğunu söyleyenlere ise doğrudan demokrasinin bu sorunu aşacağını, X eski adıyla Twitter'ın bu yönetim biçimini test etmek için biçilmiş kaftan olduğunu, Mars'ın içinde ulaşımın imkansız olduğunu söyleyenlere ise kendi şirketi Tesla'nın üretimi olan Cybertruck'ın ne güne durduğunu söyleyerek eğer yerseniz maçı kafasında çoktan kazandığı izlenimini vermektedir. Bu yanıtların her biri detaylı bir araştırma konusu olacağından bunların gerçeğe ne kadar yakın olduğunu anlamak için sadece Cybertruck konusuna bir bakalım. Elon Musk, Mars'ta yaşayanların Tesla'nın ürettiği çelik panelli Cybertruck'ların bir versiyonunu kullanacağını öngörüyor. Çok güzel. Arabamız bile hazır.
Ancak bu araç henüz dünyada bile kullanıcılarını mutlu edememiş ve geri çağırma sorunlarıyla boğuşur durumda. Ama olsun. Birkaç hamleyle hepsi halledilir de Mars'ın yer çekiminin dünyadan farklı olması, toz fırtınaları, gezegenin radyasyona açık olması, atmosferin inceliği, hiç yol olmaması, devasa ısı farkları gibi ufak tefek sorunların da bir ara çözülmesi gerekir. Bu modifikasyonun maliyeti için fikir vermesi için söylüyorum. Kızıl gezegende dolaşan Perseverance gezgini NASA'ya 2.7 milyar dolara mal oldu. Bu nedenle Musk'ın Mars Cybertruck'ın mevcut 69.990 dolarlık başlangıç fiyatından daha pahalıya mal olacağı kesin. Yine de Elon Musk'ın iyi bir tüccar olduğunu unutmamak lazım. Elon Musk'ın gemisine binip binmemek elbette size kalmış. Ekibimizden hiç kimse bu gemiye binmek istemedi. Peki ya siz bu gemiye biner miydiniz? Yorumlarda bu konuyu tartışmak isterseniz biz buradayız. Sevgili bilimseverler, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.